To the app in my diary, or I'm completely done.
Bugün sizlerle neydi oğlum ya, neyse hadi oyunu başlatalım.
Let's go!
İnşallah kolay bir şey olur. Binada olduğumuz için sesimiz yankılanabilir. Bak reklam girdi. İnternet kapatmamız lazım. Neyse gerek yok.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Aç bakalım kapıyı, kapat. Zili çalalım. Annemiz oraya gitsin, sonra mutfağa gidelim.
I'm coming.
Klima gibi bir şey kapatacaktık galiba. Öyle düşünüyorum. Karı sen de gel. Orayı kapatalım.
I need to create a smoke screen.
Şimdi gidiyoruz. Saklanalım çünkü yakalanabiliriz. Çok korkunç ya. Acaba yakalar mı? Bizden bir uzaklaşıyor bir geliyor. Oğlum şu an çok uzakta. Babamız gol atamadı diye üzüldü. Koş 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 koş. Şuraya bas.
Wait a minute.
Annemizi kandırıyoruz resmen ya. Karı sen de çok yavaş mısın? Bizi kovalarken niye bu kadar hızlanıyorsun? Allah Allah. Aç kapa. Pardon işte kapat.
Almost.
Almıştı. Arkadaşlar annemiz bizi buldu.
Who turned my exhaust hood off?
Olamaz olamaz. Ne yapacağız? Korkudan ben altıma sıçtım. Vallahi bacaklarım titriyor.
Where did you go?
Görmüyor musunuz? Adam orada. İnşallah bizi göremez. Görmesin de.
Andrew!
Şu an 2 dakika geçti bile.
Like that.
Gelme git. Aha bunu şabarak. Ama bu.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Gel onun ayaklarını temizleyelim. Hış, neyse boş ver oğlum. Temizleyelim normal.
Be thorough, don't slack off.
Sus sen de kardeşim, yapıyoruz işte, ne diyorsun belli değil ya. Allah Allah. 3 dakika boyunca bunu oynayacağız.
Teknik hata olduğu için sesi kapattık. Lütfen kusuruma bakmayın. Bir de şunu demeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Bir de yorum yaparsanız çok çok ama çok sevinirim. Pencereyi kapatsaydık keşke ya. Neyse bari içine bakak da belki bir şey olur. Bence köpeğe gitmeyek, hemen havlar bizi, sonradan bizi yakalar. Onu almamız lazım. Aldık. Götür götür götür. Şimdi bunun içine koyalım. Çeşmeyi açmamız lazım. Olamaz. Korkuttu beni bir anda. Bir şey olacak. İnşallah ses çıkmaz. Ses çıkmadı. Doluyor. Dol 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 dol. Daha çok işimiz var. Hadi ya hadi. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla bastım da. Hadi hadi hadi. Oğlum ışık yandı bir anda. Oha delik. İçinde bir sopa girdi herhalde. Bu nasıl bir yakışıklılık? Köpekle onu sopayla döveceğiz. Şaka arkadaşlar, o bizi dövecek. Ama biz ne yapacağız acaba ya? Hah. Kullanabiliyor muyuz? Deneyelim ki ya. Neyse. Çok riskliydi, çok riskliydi. Kaç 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 kaç. Tabii ki. Hadi hadi hadi. Oha. Adamın vurdu. Açıl.
Better get aha!
Şalarak. Olamaz ya.
Grab the broom and get to it. I don't want a single speck of dust left.
Et bulmamız lazım, bulamadık maalesef. O eti alıp pişirecektik. Pişmiş hali yapacaktık. Ondan sonra köpeğe verecektik. Sonra da onda bir tane eşya varmış. Onu alıp kaçacaktık işte yani. Bu kadar basitti. Kolay moda girseydik çok iyi olacaktı.
Don't study, you'll be sweeping sidewalks your whole life.
Zaten kolay moddayız. Temizde daha çok iş var ya. Daha köpeğe mama vereceğiz. Ondan sonra eşyasını alacağız. Kaçacağız. Üst kata çıkacağız. Bu ne arkadaş? En azından şu şeyi yapabildik.
You mess up again. It will be very, very bad for you.
Sonunda bitti. Reklam geldi de pardon. Bazen reklam gelebilir. School Runner mıymış, bir şey miymiş? Reklamlı olduğu için çok kusura bakmayın. Işığı yaktık. Girelim tuvalete. Bir eşya vardı böyle. Bu değildi ya. Bir şey eşya olacak. Bir eşya olması lazım da onu alamıyoruz. Bir bakalım böyle. Dolaba bakalım bence ya. Dolap var mıydı burada? Onu diyorum ben işte. Ne zaman bulacaksak. Tamamdır arkadaşlar. Bir daha kusurumuza bakmayın. Çünkü sesi kapatıyorum. <laughs> Kapıyı açmasak mı acaba? Kaç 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 kaç.
I'm coming out now.
Eğil bakalım. İnşallah bulamaz. Eğildik mi? Aha dışarı çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok güzel. Gel dışarı. Odamıza girelim, girelim mi? Anamız orada. Köpek anamıza niye havlamıyorsa bir tek bizi havlıyor. Kaçmalıyız gidelim kardeşim.
9 dakikadır bu oyunu oynuyoruz ya. 9 dakika oldu. Vallahi ben göremiyorum kaç dakika olduğunu.
Wait a minute.
Kaç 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 kaç. İyi bakalım. İnşallah bulamaz. Git birader. O bizi görecek. Odamıza geçelim mi geçmeyelim mi? Karar veremedim. Sakla bakalım. İpucu alsak mı? İpucuna bakalım bir bakalım. Neyse bakmayalım ya. Gerek bile yok. Kadın sinirden patlıyor. Vallahi sinirden patlıyor oğlum. Adam çıldırdı. Babamızı keşke çıldırtabilseydik. Bir de babamız osurabiliyormuş. Öyle bir şey öğrenmişim. Lan kadın bağırdı. Sinirli. Oha. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.